Hadi şimdi.
Tiyatrosu sıkar.
Ama Beren öyle çok tehlikeli biliyor musun? Yap bakayım. Büyümüşsün değil mi? Yap bakalım. Ay gayret. Ya ay <laughs> düşüyordum Beren. Evet şimdi Aliş'imizi kaydırsana Beren nasıl kayacak? Hadi gel bakalım Ali işte. Oradan değil tabii ki, merdivenlerden.
Tamam.
<laughs>
Burayı parka seviyorum.
Evet hadi bakalım gel Aliş'cim. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Ay Beren ablayı düşürüyordun Aliş ya. Hadi bakalım. Hadi üçe kadar sayalım öyle bırak. Bir, iki, üç. <laughs> Beren o nasıl düşürmekti Aliş'i? Bak sarı çok güzel kayar. Oradaki sarı kız var ya şuradaki. Bak o çok güzel kayacak. Onu yatır bir. En güzeli o kayacak bak emin ol. Hadi. Bir, iki, üç. Bak.
Ama ben kayamıyorum.
En güzeli de Beren kayacak şimdi.
Anne neden ben kayamıyorum?
Annem sen büyümüşsün kayabiliyorsun da. Bak. <laughs> Haydi bakalım.
<laughs>
Bir daha sarı kız. Sarı değil miydi onun adı?
Ee, sarı kız. Sarısın.
Ha sarışın. Hadi sarışın. Bir, iki, saymadan gitti sarışın.
<laughs> Anne böyle gidebilir miyim?
Saymadan gidiyor. Hadi bakalım. Gidebilirsin, sen büyüdün ya. Korkuyor musun? Hadi. Git bakalım. Hadi bir.
O zaman sürme.
Acımaz acımaz. Acıyabilir bilemedim şimdi.
Dur şöyle kay.
Bir. Ya saçmalama. <laughs> Oo.
<laughs> Sarı kız.
Beren çok eğlenceli oldu. Keşke kaydırağımızı daha önce getirseydik.
Evet.
Hadi bir.
Babam şaşıracak abi.
Aa, elinin üstüne kayabilirsin ha. Koskocaman parkta yapıyorsun. Bakın. Bakın çocuklar nasıl kayıyor Beren ama böyle tabii ki Beren'den küçükler yapmasın.
Evet.
Çok tehlikeli böyle kaymak.
Sadece büyükler yapabilir.
Beren sarışını bir daha kaydırsana ya. Çok beğendim onları.
Dur ben bir tekrardan sayayım.
Hadi kay. Beren. Beren çok tehlikeli. Woo! <laughs>
Ayağım biraz değdi ama.
Sarışın hadi gel kayalım de.
Asansör değil.
Beren ne yap biliyor musun? Sarışını koy. Aliş'i koy. Ya da sarış, Aliş'i yatır, sarışın üstüne koy, hepsini bir kaydır. Aliş'e bir vur. Hadi.
Tamam.
Hı. Sarışını çek. Heh. Heh. <laughs>
Anne çeker misin bunu?
Çekerim hadi bir.
Ama korkuyorum böyle.
Hadi çekiyorum. <laughs>
Ama yumuşak bir şey Yastık koyalım doğru düzgün kayayım.
Hadi Beren. Ay. Vay, Beren'e bakın, kendine koruma yaptı arkadaşlar. Çok mantıklı. Gerçekten mantıklı.
Bir tane daha.
Hadi. Çok mantıklı şeyler yapıyorsun Berencim. Keşke bir de dağıtmasan evimizi. Evet hadi şimdi. Şimdi geliyor Beren. Beren geliyor. <laughs> Beren kameraya bile sığmıyorsun maşallah. O kadar büyümüşsün ki. Hadi bakalım. Beren çok sevdi bunu. Bir, iki, üç.
İyi kalmışsınız.
Huu! <laughs> Evet, Beren bir yaşındayken biz bu kaydırağı almıştık değil mi Beren?
Evet.
Hatırlamıyor bile, o kadar ki küçüktü.
Anne.
Hadi arkadaşlara bay bay yapalım, biz de eğlenmeye devam edelim.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.